Bir daha okuyorum. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebâreke esmük ve teâlâ ceddük ve celle senâuk ve lâ ilahe gayruk. Bu Sübhaneke ve celle senâük sadece cenaze namazlarında okunuyor. Namazlarda ve celle senâük okunmuyor biliyorsunuz. Sübhaneke manası nedir? Seni her türlü noksan sıfatlardan tenzih, uzak tutarız ya Rabbi. Beraber söyleyelim. Biraz daha Hazretimizin söylediği şekilde söyleyelim. Hazreti Üstadımızın. Ya Rabbi, kalbimde, ruhumda, fikrimde, bütün letaifimde seni her türlü noksan sıfattan tenzih eder, uzak tutar, yüce sıfatlarla muttasıf olduğunu itiraf ederim. Allahümme, ey benim Allah'ım, sahiplenme. Ey Allah demek doğru değildir. Ey Allah ne o? Yani senin arkadaşına mı hitap ediyorsun? Ey benim Allah'ım. Ve bihamdike, her türlü hamd, övgünün sana ait olduğuna, senin layık olduğuna ben ne yaparım? Kelam yaparım, söz düzerim, söz söylerim. Ve tebâreke, mübarek olmuştur, olacaktır. Her zaman mübarektir. Ne ismike, senin ismin mübarektir. Senin ismin berekettir. Senin ismin bereketlidir. Senin ismin Allah adın her türlü bereketin kaynağıdır. Ve Teala yüce oldu. Ne ceddüke. Senin şan ve şerefin çok yüksek demektir. Ced kelimesi burada şan, makam,